Gördüğü birçok öğrenci tipi var, yani sayamayacağımız kadar. Benimse aklıma 17-18 tane falan geldi. Bence yine de yeterince fazla. Lafı hiç uzatmadan videoya geçeceğiz. Ama tabii ki önce videoyu deliler gibi beğeniyorsunuz. Çünkü neden olmasın yani, mantıken sevdiğiniz bir içerikse beğenmeniz gerekiyor.
Hadi.
Evet, bu like hedefimizi hemen bir belirleyelim.
Hadi gidin bakayım annenle beraber siz eve.
Kaç like olsa?
Ya da arka odaya gidin.
Bence 25.000 gayet ideal.
Arka odaya.
Eğer bu videoya 25.000 like gelirse 3.
Aa, orada doğru ya. Orada doğru.
bölümde gelecek. Yani bu da bir seriye dönüşecek. O zaman dediğim gibi daha fazla uzatmıyorum ve hemen beden dersindeki öğrenci tiplerine şöyle şöyle bak, şöyle şöyle geçiyoruz, tamam mı? 3, 2, 1, geç!
Mesut onayladı. Hadi Emre, annen eve gidiyor.
Oğlum, kızım geç sıraya. Önce kontrol yapacağım.
Ne oldu?
İkili ikili. Neden eşofman giymedin? Hocam annem eşofmanımı yıkadı da o yüzden giydim. Yok yıkamadı, yok kuş sıçtı, yok popo kısmı yırtıldı. Hep bir bahaneniz var. Hocam vallahi yıkadı, kurumadı. Kes sesini! Fakir misin? O zaman 2 tane alacaksın. Hocam ne yapayım, ikinci bir eşofmanımız yok.
Reklamlar.
Okulumuzun güzide eşofmanı. Oldukça kolay kullanılabilir. Yıka yıka rengi asla çıkmayan o güzide eşofman. Tanesi sadece 500 TL. Oldukça kaliteli bir kumaştan yapılan eşofmanımız asla ve asla yırtılmaz. Gördüğünüz gibi esneme, yırtılma yapmaz. <laughs> Geç otur kenara. Derse pantolonla gireni almıyorum.
Şey, o gün oldu mu?
Ama hocam. Geç otur. Başlarım lan böyle derse. Ha?
Ah. Ah. Ah hocam. Hocam benim bacağım sakat da ben yürüyemiyorum. Bu ders kenarda otursam olur mu?
Masa tenisi oyna oğlum.
Hocam hocam ha, bileğim de sakat hocam. Vallahi bakın hiçbir şey oynayamam ben.
İyi.
Geçebilir miyim?
İyi, geç geç.
İyi.
Bedava ertesi gün teslimat. Nefes kesici eğlence.